Allah Allah. Hadi bakalım.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Arkadaşlar oyun diyorsunuz da bak. Ya oğlum. Video izleyeceğim ya.
Berk
Video izlemek istiyor canım ya. Kaç gündür adam akıllı bilgisayara oturmadım ya. Sakin olun ya.
İzle kankam izle ya.
Oğlum ne bu oyun bağımlılığınız ya sizin ya.
Daha çok izle.
Bir de oyun oynayacak çok fazla kişi yok ki şu an.
Bir de oyun oynayacak dostlarım yok zaten. Adamlar dışarıda geldiği zaman burada ne dedik?
Arkadaş yok ki.
UFC falan oynayacağız dedik ya. Her gün her gün oyun mu oynayacağız amına koyayım? Aa, ne bu IRL düşmanlığı?
Eyvallah.
Nereden geliyor ya bu IRL düşmanlığı? Kaç saat oyun oynuyoruz zaten. Ekipten ayrıldın mı? Ekip bitti abi ekip. Salon yayından sonra ekip mi kaldı amına koyayım ya?
Ekipten Eray'ı çıkarttık. Biz artık kendimiz devam ediyoruz.
Aynen öyle. Ben bundan sonra böyle baba full video izleyeceğim ya.
Kadınların yaptığı cosplaylere bak, bir de biz beylere bak ya. Bizden bir sikim olmaz harbiden. Hiç özenmemiş bile amına koyayım.
10 numara.
Bizim hırsızların maskesine daha çok benziyor. Bu gerçek mi? Göt olduk lan.
Şu an iyi göt oldu.
Gerçekse süper.
Gerçek aşırı iyi.
<laughs> Ayberk Babur.
Abla. Bak ha. Yani.
Evet, bitki yiyerek bu olamaz ya bence.
Zaten yürüyorum taraflara, arkamda alem. Toplamış gülü ve kurumu zaten. Yokla bak, cevabı alacaksın aynen. Full.
Performansını gerçekten beğendim.
O abi savaş çekimleri kaybetmiş biliyor musun?
Vallahi
Ailesini belki kaybetti.
Helal olsun abi, ben çok beğendim hareketini.
O abi biliyor musun? Ben biliyorum işte.
Abi nereye gideceğiz?
Abi niye bu gibi geldi amına? Ne oluyor amına koyayım ya? Oğlum bu nasıl bir ortam ya?
Evet.
Yürüsene, neyi bekliyorsun ya?
Abo.
Neyi bekledin abi?
<laughs> Canını yerim ya. Yürüsene lan, ne bekliyorsun?
Çağatay bu.
Neyi bekliyorsun abi?
Tamam gir. Yoldan aç da buradan geçenler çarpmasın.
<laughs> Şimdi amına vur.
Salak amına.
<laughs>
Are you lonely? Our fingers dancing where they
Abla duvarı nereden gidelim? Duvarı nereden gideceğiz? Abla.
Vay amına koyayım.
Okey. Ha, budur.
Beni yalayınca ben kabul ettim en son.
Oğlum bugün de izlesek mi İlker Fırat ya?
Benim amcık yaladı canım.
Var mı yeni?
Ayaklarımı yaladı canım.
Ayak deyince içi gitti amına.
Ayaklarımı yaladı. Sonra ne oldu bilir misin canım, ben masaj yaparken yüzüstü. Sırf onu yaptığım için işten kovuldum biliyor musun? Kendimden geçtiğim için. Ne yaptım biliyor musun canım?
Patronum götünden sikti. <laughs> Abi ekmeğimden oldum, dayanamadım ya.
Oğlum ne içine kaçmıştır var ya.
Harbi ya.
Of of of. Ben bunlara yükseliyorum ya.
Abi uçak alak lan.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Buradan annemin ellerinden.
Şu fotoğrafta bak, ben aynı şey videoda aynısını çeksem ben de gıdı mıdı amına koyayım yanak. Ya bu insanlar nasıl böyle VIP gelebiliyor ya kanka?
Kanka, Şu kızların bak uzun saça ne güzel şekil veriyor. Bir de bendeki uzun saça baksana amına koyayım.
Kanka vallahi inanılmaz ya. Bu erkeklerde de öyle ya mesela.
Hep dezavantajlıyız. Her konuda dezavantajlıyız.
Erkek de koyun canım şuraya. Hadi buyur.
Özge Hanım, sizi Eray Can Özkenar'a bağlıyorum. Onunla kutu konuşmanızı yapacaksınız. Sağ olun, bekleyiniz lütfen. Dürüt dürüt dürüt. Dürüt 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 dürüt.
Salak. Evet, mal ve arkadaşımdan aldım telefonu. Lan!
Uyudu lan. <laughs> Kalk lan, okula gideceksin kalk.
Ananı sikeyim, benim gibi oynuyor.
Aynen.
E şimdi şeylere de para alacaklarmış.
Bu sizin yayınlarda ben amına koyayım.
Bakayım.
Alınacakmış yani bilmiyorum.
Alsın alsın.
Abi poşetle gidip yoğurt mu alacağız? Poşetin içine koydur.
Al al. Al al bir de.
Bir litre kola doldur diyeceğiz.
Al al ben de götür. En son.
Yoğurdu elime dökerim.
En son.
Allah çarpsın bunu.
Oğlum adam mikrofonu Takmıyorlar mı adamı lan?
Harbi ben amına koyayım ya.
Kesiyorum bunu ben.
Yemin ederim ben değilsem orası çocuğuyum ya.
Boy ve kilo söyle. Oğlum adam mikrofonu mu kapalıydı orada? Yoksa siklemiyorum. Yazık amına koyayım ya. Devam.
Bunu ben.
Ayberk boy ve kilo söyle. Ayberk.
Kanka ben şu an kilomu biliyorum ama tahminlerime göre 200'e 190.
Hangisi kilo?
Hangisi kilo amına koyayım? 200 2 200.
Ananı sikeyim, benim video koymuşsunuz yine izinsiz ya. Ne oluyor oğlum?
Güzel bir editmiş amına koyayım.
Ablalar hepsi birbirine çok benziyor ya. Vallahi bak ben buna ayar oluyorum işte. Hepsi birbirinin aynısı gibi ama ya. Ya bir tane farklı bir insan yok amına koyayım ya bu TikTok'ta ya da bu Instagram'da ya.
İngiltere de krallık yönetiyor.
Efekt var. Gel, doğru, efektten oluyor zaten bunlar.
Ben de Osmanlıyım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben Osmanlıyım.
Bir şey söyleyeceğim. Çok fena bira kokuyorsun. Ne içtin?
Vodka.
Bir şey kokuyorsun. Evet, içmişsin sen.
Vodka.
İmam Hatip mezunusun, içtin geldin.
Evet.
Ben seni dinlemiyorum daha fazla.
Abi hani tarafsızdım? Hani tarafsızdım? La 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 la.
Ben anlamadım. Ne yaptı orada? Kafe?
Tekrar et bakayım, ben de anlamadım.
Herkes şeker aldı, o adam şeker koydu.
He, orospu çocukları.
Pinterest'ten.
Kime dedin ya bunu amına koyayım?
Oradaki çocuklara.
Yazıyorsun.
Oğlum ben yanlış mı gördüm amına?
Ne ya? Cemre Solmaz çıplak, Cemre Solmaz. Cemre Solmaz çizimleri kolay. Yalancılara sözler, yalancı kız. Soyut fotoğraf.
Tamam, Cemre Solmaz'ın çizdiği çıplak resimler demek istiyordur ya bence.
Ya biri bura Pinterest miydi bura?
Hı hı.
Pinterest'te Cemre Solmaz çıplak diye aratmış mı millet gerçekten?
Bu millet amına koyayım yani.
Bu ne oğlum?
Kız ara.
Olmaz. Çıplak fotoğraf.
6, 5, 4, 3, 2, 1 ve yılbaşı.
Ananı.
Was lost.
Baba bu ne ya?
And I hope you fucking hurt. Now what's the word, Captain? I think I caught you lacking. My bitch, red bone, ass fat, jello, light skin, yellow, iced out, hello.
O abi savaş çekimleri kaybetmiş biliyor musun? Vallahi ailesini belki kaybetti.
Bakalım.
Her şeye zam geliyor. Zeytine, peynire, arabaya, eve de. Benim şu amına koyayım yövmeye bir zam gelmiyor lan.
O, lan Elon Musk Twitter'ı almak için harbiden böyle bir şey, böyle mi gitti gerçekten Twitter almaya? Vay amına koyayım ya.
O amca yaptığı hareket bir espri miymiş, bir şaka mıymış, neymiş?
Hadi bakalım.